Her şey bir ansiklopedi ve bir aynayla başlıyor. Düşünsene, akşam yemeğinde en yakın arkadaşınla sohbet ediyorsun ve sana Uqbar diye bir yerden bahsediyor.
Hani daha önce adını sanını hiç duymadığın bir yer.
Aynen. Kaynak olarak da evindeki ansiklopediyi gösteriyor. Saçmalama diyorsun, öyle bir yer yok.
Tabii ki.
Eve gidip kendi ansiklopedine bakıyorsun, haklısın, yok. Ama onun cildinde sanki başka bir evrenden sızmış gibi fazladan dört sayfa var. Ve o dört sayfa tamamen Ukbar'ı anlatıyor.
İnanılmaz bir başlangıç.
İşte bugün senin için sağlanan bu metni temel alarak bir ansiklopedi maddesiyle başlayan, önce hayali bir ülkeye, sonra bütün bir gezegene ve nihayetinde kendi gerçekliğimizi yutmakla tehdit eden bu akıl almaz hikayenin katmanlarını birlikte aralayacağız.
Ve bu hikayenin büyüleyici yanı, yani basit bir fantastik öykü olmasının çok ötesine geçmesi.
Kesinlikle.
Bu bir fikrin doğru koşullar altında kağıt üzerindeki bir metnin somut dünyayı nasıl ele geçirebileceğine dair sarsıcı bir düşünce deneyi. Bu yolculukta aslında gerçeklik, dil ve tarih dediğimiz şeylerin ne kadar pazarlığa açık ve kırılgan olduğunu göreceğiz.
O zaman bu tavşan deliğinden aşağı dalalım. Her şey anlatıcı ve arkadaşı Bioy Casares arasındaki o meşhur sohbetle başlıyor. Bioy, Ukbarlı bir sapkının sözünü alıntılıyor.
Evet, o meşhur laf. Çiftleşme ve aynalar tiksinçtir çünkü insan sayısını çoğaltırlar.
Anlatıcı bu tuhaf lafın nereden geldiğini merak edince Bioy kendi evindeki Anglo-Amerikan ansiklopedisini gösteriyor. Ama asıl tuhaflık anlatıcının evindeki tıpatıp aynı ansiklopedide Uqbar diye bir maddenin olmaması.
Aynen öyle. Bu sıradan bir baskı hatası değil. Anlatıcı kontrol ettiğinde görüyor ki bir oyun cildinde dokuz yüz on yedi sayfa olması gerekirken dokuz yüz yirmi bir sayfa var.
Dört sayfa fazla. Kesinlikle. Maddeyi okumaya başladıklarındaysa gizem daha da derinleşiyor. Ukbar'ın coğrafyası belirsiz, hani Horasan, Ermenistan gibi birkaç tanıdık isim geçse de geri kalanı tamamen muğlak.
Tarihi desen o da öyle.
Evet, sahte büyücü Smerdis dışında kimse yok ama beni asıl çarpan kısmı şu oldu. Maddede Uqbar edebiyatının gerçeklikle ilgilenmediği, konusunun tamamen Mecnas ve Tlön adında iki başka düşsel bölge olduğu yazıyor.
Yani hayal içinde hayal.
Aynen. Hayali bir ülkenin edebiyatı başka iki hayali ülkeyle ilgili. Bu sence de biraz anlamsız değil mi? Metin burada bize ne demeye çalışıyor?
İlk bakışta anlamsız gibi, evet. Ama bu Borges'in okuyucuyu tavşan deliğinden aşağı ettiği ilk an. Bize diyor ki gördüğünüz şey gerçekliğin bir katman altı. Ama biz daha da derine ineceğiz.
Anladım.
Ve o daha derin katmana inen ipucunu da bibliografyaya saklamış. Johannes Valentinus Andrei diye bir isim geçiyor. Bu sıradan bir detay değil. Bu kişi on yedinci yüzyılda Rosae Crucis yani Gül Haç Kardeşliği adlı gizemli bir toplulukla bağlantılı gerçek bir Tarihsel figür.
Oo, şimdi anlaşıldı.
Borges bize fısıldıyor. Bu bir tesadüf değil. Bu bir komplo. Bu planlı bir yaratım.
Anladım. Yani perdenin arkasında birileri olduğuna dair ilk somut ipucu bu. Yıllar geçiyor ve hikayeye yeni bir karakterle birlikte çok daha büyük bir kanıt dahil oluyor. Güney Demiryolları'nda mühendis olan Herbert Ash.
Evet, Ash.
Arşe, ardında Brezilya'dan gelmiş mühürlü bir paket bırakarak ölüyor. Anlatıcımız aylar sonra bu paketi bir otelin barında unutulmuş halde buluyor. Ve paketin içinden çıkan şey her şeyi değiştiriyor. Bu artık dört sayfalık bir madde değil.
Değil, hiç değil. Paketten çıkan şey, birinci Tlön Ansiklopedisi, cilt on bir, Hlayır, Jangır.
Düşünebiliyor musun? Sadece bir madde değil.
Bütün bir cilt, tamamen bilinmeyen bir gezegenin tarihini, dillerini, mitolojilerini, bilimini, felsefesini anlatan devasa bir ansiklopedinin on birinci cildi.
Aklım almıyor. Yani olay artık Uqbar diye bir yer var mıydı sorusundan çıkıp kim, neden var olmayan bir gezegen için bu kadar detaylı, bu kadar muazzam bir ansiklopedi yazsın sorusuna geliyor.
Aynen, kesinlikle. Ve o amaç metnin derinliklerine indiğimizde ortaya çıkıyor. Bu sadece bir kurgu değil. Bütün bir felsefeyi, yani idealizmi en uç, en radikal noktasına kadar test etmek için tasarlanmış dev bir laboratuvar.
Vay canına.
Bu ansiklopediyi yazan gizli topluluk sadece bir hikaye anlatmıyor. Bize ya gerçeklik sandığımız şey tamamen zihinsel bir kurguysa diye soruyor ve bu sorunun cevabını bütün bir evren tasarlayarak veriyor.
Peki bu idealizm pratikte Tlön'de nasıl işliyor? Metinde anlatılanlar gerçekten zihin açıcı. Tlön halkı için dünya bizim anladığımız gibi uzaydaki nesnelerden oluşmuyor.
Doğru.
Onlar için dünya zihinsel süreçlerin kesintisiz bir dizisinden ibaret. Bu felsefe dillerini o kadar derinden etkilemiş ki, burada benim devreler biraz yandı açıkçası. Mesela Güney Yarımküre'de isimler yok, sadece fiiller var.
Bir eylem, bir oluş. Aylamak diyorlar. Düşünsene, bu dilde konuşan biri için dünya statik nesnelerden oluşmuyor, sürekli devam eden olaylar ve fiillerden ibaret.
Ay nehrin üzerinde yükseldi cümlesi.
Durmaz akanın arkasından yukarıya doğru ayladı oluyor. Bu dünyayı algılamanın tamamen farklı bir yolu. Gerçeklik bir isim değil, bir fiil onlar için.
Aynen öyle. Kuzeyde ise temel birim sıfatlar. Ay demek yerine karanlık üzerindeki yuvarlak uçucu ışık gibi bir sıfat tamlaması kullanıyorlar.
Yani bir nesne onu oluşturan niteliklerin toplamından ibaret.
Bu yüzden Tlönlü metafizikçiler bizim gibi gerçeği aramıyorlar. Onlar için metafizik, fantastik edebiyatın bir dalı. Sürekli yeni sistemler, yeni mış gibi felsefeler üretiyorlar. Amaçları gerçeği bulmak değil, şaşırtıcı ve zarif olanı yaratmak.
Ve bu tamamen İdealist, yani her şeyin zihinden ibaret olduğu dünyadaki en büyük sapkınlık, en büyük günah ne olabilir? Materyalizm.
Bizim normalimiz yani.
Aynen, bizim normal kabul ettiğimiz nesnelerin biz onlara bakmasak da, onları algılamasak da kendi başlarına var olduğu fikri. Borges burada şunu sorgulatıyor, bizim gerçeklik dediğimiz şey aslında üzerinde kolektif olarak anlaştığımız bir sapkınlık olabilir mi?
Çok iyi soru.
Tlön mantığına göre bu fikir o kadar saçma ki bunu ancak bir paradoksla, meşhur dokuz bakır para hikayesiyle anlatabiliyorlar.
Evet, o hikaye gerçekten inanılmaz. Şöyle ki, Salı günü X adlı biri yolda dokuz bakır para kaybediyor. Buraya kadar tamam. Perşembe günü Y bu paralardan dört tanesini buluyor. Cuma günü Z ise üç tane buluyor.
Hı hı.
Sonra X evinde daha önce kaybettiğini sandığı paralardan iki tane daha buluyor. Materyalist sapkım diyor ki, bu paralar bulunmadıkları o iki gün boyunca bile gizli bir şekilde kimse görmeden var olmaya devam etti. Bu bana gayet normal geliyor açıkçası.
İşte Tlön'ün sağduyusu için bu tam bir delilik. Paranın zihinde algılanmadığı anlarda varlığını sürdürmesi fikri onlar için akıl almaz. Bu, geçen hafta gördüğün bir rüyanın hala bir yerlerde var olmaya devam ettiğini iddia etmek gibi bir şey.
Anladım. Peki çözümleri ne?
Bu paradoksa karşı geliştirdikleri çözümse tam bir dahiyane hamle. Diyorlar ki, materyalistlerin kaçırdığı basit bir gerçek var. Aslında evrende tek bir özne var. Parayı kaybeden X, bulan Y ve bulan Z aslında farklı kişiler değil.
Nasıl yani?
Hepsi tek bir bölünmez öznenin farklı anlardaki tezahürleri. Bu panteist görüş, Tlön'de mutlak zafer kazanıyor çünkü hem bilimin psikolojik temelini koruyor, yani algıyı merkezde tutuyor, hem de her şeyin tek bir zihnin rüyası olduğu solipsizmi, yani tek benciliği reddediyor.
Bir dakika, burası gerçekten aklımı zorluyor. Yüzyıllar boyunca bu katıksız idealizmle yaşamanın, Tlön'ün gerçekliğini fiziksel olarak etkilemeye başladığını söylüyor metin. Kaybolan nesneler, sırf biri onları beklediği veya hatırladığı için yeniden ortaya çıkabiliyor.
Evet, o kopyalara Hrönir diyorlar.
Yani bir düşünce, bir beklenti maddeyi kopyalayabiliyor. Bu bildiğimiz bütün fizik kurallarını alt üst eden bir şey.
Tam olarak öyle. Bu onların felsefesinin nihai zaferi. Başlangıçta bu Hrönir üretimi rastlantısal ve ikincil ürünler, yani asıllarından biraz daha farklı, biraz daha sakar kopyalar.
Hmm.
Ama zamanla bu işi sistematik hale getirmeye çalışıyorlar. Çok ilginç bir deneyden bahsediyor metin.
Bir hapishanedeki mahkumlara kazı yaptırıyorlar ve onlara önceden gösterilen fotoğraflardaki antik nesneleri bulmalarını söylüyorlar. Ama deney başarısız oluyor.
Neden?
Çünkü mahkumlar bir şey bulmayı bekliyorlar ve bu beklenti süreci bozuyor.
İnanılmaz. Ama sonra bir okulda başarıyorlar, değil mi?
Evet, bir okulda öğrenciler hiçbir şeyden habersizken yerin altından altın bir maske, tarih öncesi bir kılıç gibi nesneler üretmeyi başarıyorlar. Bu an Tlön tarihinde bir devrim.
Neden devrim?
Çünkü bu sadece geleceğin değil, geçmişin bile değiştirilebilir, yeniden üretilebilir olduğunun kanıtı. Tarih, sabit bir şey olmaktan çıkıp zihnin şekillendirebileceği bir oyun hamuruna dönüşüyor.
Ve hikayenin sonundaki bin dokuz yüz kırk yedi notuyla büyük sır perdesi tamamen aralanıyor. Meğer Tlön projesinin kökeni on yedinci yüzyılda Londra'da kurulan o gizli topluluğa dayanıyormuş.
O Gülhaç bağlantısı yani.
Aynen. Bu topluluk daha sonra Amerika'da milyoner Ezra Buckley tarafından finanse ediliyor. Peki bu adamın derdi ne? Neden hayatını böyle devasa bir projeye adasın?
Buckley'nin amacı hem ateist hem de son derece hırslı. Projeyi tek bir şartla finanse ediyor. Eser, İsa peygamber denen sahtekarla hiçbir biçimde uzlaşmayacaktı.
Çok iddialı.
Evet, amacı insanoğlunun da Tanrı gibi bütünlüklü, tutarlı ve eksiksiz bir dünya tasarlayabileceğini kanıtlamaktı. Kendi kaotik ve kusurlu dünyamızın karşısına insan zihninin ürünü olan mükemmel bir dünya koymak.
Ve bir noktada bu kurgusal dünya bizim dünyamıza sızmaya başlıyor. Artık sadece metinlerden, felsefelerden bahsetmiyoruz. Fiziksel kanıtlar ortaya çıkıyor.
Evet, iki tane çok çarpıcı kanıt var. Birincisi, Prenses Fo Lusince'nin gümüş eşyaları arasından çıkan bir pusula, üzerindeki harfler Tlön alfabesinden.
Sadece bu bile yeterince tuhaf.
Kesinlikle. Ama ikincisi çok daha sarsıcı. Ölü bir adamın cebinden çıkan, insanüstü ağırlıkta, parlak metalden yapılmış küçük bir koni.
Nasıl yani insanüstü ağırlıkta?
Avuç içine sığacak kadar küçük bir nesne ama tek kişinin yerden kaldırması neredeyse imkansız. Bu koniler Tlön'de tanrılık imgeleri olarak kabul ediliyor.
Yani artık olay acaba bu hikaye gerçek mi değil, bu gerçek dışı nesne elimizdeyken bizim gerçekliğimiz ne kadar gerçek sorusuna dönüyor.
Tam olarak bu.
Bu çok daha ürkütücü. Çünkü artık bariyer kırılmış durumda. Kurgu fiziksel yasalara meydan okuyarak dünyamıza madde sızdırıyor.
Kesinlikle. Oyun bitmiştir.
Ve Kaçınılmaz son geliyor. bin dokuz yüz kırk dörtte Memphis'te bir kütüphanede o zamana kadar gizli olan Tlön Ansiklopedisi'nin kırk cildinin tamamı bulunur.
Bütün seri.
Bütün seri. Dünya bu keşfe kelimenin tam anlamıyla aşık oluyor. Özetler, antolojiler, yeni basımlar, Tlön'le ilgili her şey bir anda her yeri kaplıyor. Ve metin burada acı bir gerçeği yüzümüze vuruyor. Diyor ki, daha neredeyse işin başında gerçeklik pes etti.
Bu cümle tüylerimi diken diken ediyor. Gerçeklik pes etti. Düşünsene, insanlar kendi kaotik, belirsiz, çelişkili ve çoğu zaman acı veren gerçeklikleri yerine Tlön'ün düzenli, insanlar tarafından tasarlanmış ve her sorunun bir cevabı olan labirentini anında tercih ediyorlar.
Kimse zorlamıyor onları.
Hayır, kendi istekleriyle teslim oluyorlar.
Ama neden? Bizim dünyamız gerçekten o kadar mı çekilmez? Neden bir kurguyu gerçeğe tercih edelim ki?
Borges burada insan zihninin en temel zaaflarından birine parmak basıyor, simetriye, düzene ve her şeyi açıklayan büyük anlatılara olan doymak bilmez açlığımız.
Hmm.
Düşünsene, diyalektik materyalizm, nazizm gibi insan eliyle yaratılmış kusurlu sistemlerin bile kitleleri nasıl büyülediğini. Tlön ise bunların hepsinden çok daha üstün. Her detayı düşünülmüş, kusursuz, zarif ve kapsamlı bir sistem.
Doğru.
Metnin dediği gibi bu, meleklerin değil, satranç ustalarının şaşmazlığı. Her şeyin bir yeri olduğu, her sorunun bir cevabının bulunduğu bir dünya vaadi. Bu vaadin yanında bizim dağınık gerçekliğimizin hiç şansı yok.
Değişim de inanılmaz hızlı ve somut oluyor. Okullarda bizim belirsiz çelişkili tarihimiz yerine Tlön'ün kurgusal ama tutarlı tarihi öğretilmeye başlanıyor. Yakında Tlön dilleri, Tlön biyolojisi, Tlön matematiği bizimkilerin yerini alacak.
Kısacası bir fikir dünyayı yutuyor.
Evet, bir ansiklopedi maddesiyle başlayan bir fikir, bütün bir gezegeni yutuyor. Anlatıcının son sözleri de bu çaresiz kabullenişi yansıtıyor. Dünya Tlön olacak. Ben bütün bunlara hiç aldırış etmeden sessizlik içinde çevirimi yapmakla uğraşıyorum.
Gerçekliğin kendisinden daha çekici bir kurguyla karşılaştığımızda ne olur sorusunun en radikal ve belki de en karamsar cevabı bu. Düzenin cazibesi, gerçeğin karmaşasına her zaman galip gelir.
Bu yolculuğu özetlersek, bir ansiklopedideki hayalet bir maddeden yola çıktık ve gerçekliği yavaş yavaş ele geçiren, sonunda onu tamamen yutan kurgusal bir evrene uzandık.
Bir fikrin, bir metnin gücü.
Aynen. Yeterince zarif ve kapsamlı olduğunda somut dünyayı nasıl alt edebileceğini, onu nasıl yeniden yazabileceğini gördük.
Bu kelimelerin ve sistemlerin gücüne dair ürkütücü bir hatırlatma.
Bu da bizi son ve en önemli soruya getiriyor. Metin, kurgusal bir geçmişin hakkında kesin bir şey bilmediğimiz gerçek geçmişi sildiğini söylüyorsa, peki bizim kendi dünyamızda daha basit, daha düzenli veya daha çekici oldukları için kaotik gerçeğin yerine koyduğumuz anlatılar, tlönler var mı?
Olmaz mı?
Asıl soru sadece bu değil, elbette var. Politikada, sosyal medya akışlarımızda, kendimizi anlattığımız kişisel hikayelerde. Asıl can alıcı soru şu: sana da Tlön gibi mükemmel tasarlanmış, her şeyin yerli yerinde olduğu ama tamamen kurgusal bir dünya sunulsaydı, gerçeğin o baş ağrıtan çözümsüz karmaşasına gerçekten tercih etmez miydin? Dürüst ol.